Herkese selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Bu güzelliklerden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben ne yapıyorum? Eşim sipariş verdi. İncir toplamaya bulursak. Miyavcuklar da burada. Hanisin? Burada mısın sen aşkım? Neredesin aşkım? Gel. Beni gördüler mi hemen peşim. Bakalım. Eşim inciri aşırı çok seviyor. Bu kabarık olmamış canlar. Bu arada hepinizden Allah binlerce kere razı olsun. Burada var, bunu alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, kanalımız altı bine ulaştı. İnşallah daha çok yardımlarınızı bekliyorum. Yani çok da olacağını umuyorum ama Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin. Bu da fena açık değil. Bunu da aldım. Sakın kovama uzanma anneciğim. Elimde telefondan biraz zor oluyor ama yapacak da bir şey yok. Evet. Her şeyi dalından almak çok güzel canlar. Bismillah tekrar. Bakın. Bir tanesi kabarık. Fullucuğum gitmeden derdi abla derdi incir olmadı, incir olmadı. İnşallah dedim olur da dedim, o da yer aklımda kalmaz. Ama giderken yedi birkaç tanecik. Çok şükür. İnan yoksa her gördüğümde uzandığımda aklımdan çıkmayacaktı. Birkaç tanecik yedi. Hadi bakalım nasıl. Var yukarıda ama tabii ki alabilsem. Ha şimdi geldim incire, nasıl kuşlar vardı burada. Kabarık. Daha güzel. Canlarım ben toplayayım. İsterseniz biraz zor oluyor telefondan beraber. Elimde bak. Gel kameranın önüne. Yine açarım ben telefonu.
Kabını kolumu mu yapamayırım ne olmuyor. O tarafa dönerim olmuyor. Yalı çakarım bari çıkar. He? Evet arkadaşlar, şimdi de mor patates aldım. Bu ne aslında akşam ben eve istedim kendim için ama eve başka yemek yaparım. Sabahtan kavururum. E, kavurma derken de belki bilmeyen olur canlarım. Bunu haşlarım güzelce ne. Soyacağım ne. Ondan sonra dibini abi ince ince doğrarım. Kimi doğrar? Ben abi normalde ezme eziyorum onu. Daha güzel oluyor. Ondan sonra e, tencerenin dipçesine koyarım soğan, salça, azıcık zeytinyağı. İsteyen dediğim gibi yine baharat da katabilir ona. Maydanoz koyabilir. Ee, yufkalarınızın içine yapabilirsiniz, kızartırsınız. Çok da güzel, lezzetli oluyor. Benim de aklımda yok değil. Ben de yapacağım inşallah. Şu an müsait değilim. Yufka açamam ama belki eşime derim de hazır yufka alır akşama unutmasam. Evet.
Bakın dışı sağlam, içi çürüdü. İnsanlar da öyle işte. Dıştan görüyorsun iyi ama içi hastalık olan oluyor. Ne bileyim. İncirde de fazla yok canlar. Hali beş altı tane gene buldum. Dün aslında gene yedi. Pazartesi dün aldım gene ona birkaç tane. Pazar günü gene topladı kendisi halde beş on tanecik yedi. Ama dediğim gibi eşim incire hasta. Hı. Bunlar tamam. Mustafa bu tarafa geçse. Seninkini alalım diyeceğim. Kestim gene de fark etmedim demek ki.
Bu da bu kadar canlarım. Bakayım üstüne, uçmasın üstüne.
Ne çok kibrit var onun içinde.
İnşallah yakarım Mustafa. Rüzgar da var.
Bence sen tut bunu, ben yapayım.
Dur bakayım, ellerim ıslandı.
Bence benim dediğim yapalım.
Çakmak da vardı aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Nasıl yakmış benden. Beğen daha borusu içinde oğlum. Hı hı. Tamam. Ha bu sıcağım da burada kaynasın. Evet. Arkadaşlar patatesim bu şekilde. Bu şimdi kaynadı mı tuzunu atacağım. Ondan sonra tekrar yine videomuza bakarız. Bakalım ne yapacağız. Evet sevgili takipçilerimiz, kusura bakmayın. Şimdi abla ben kamerayı çok ayarlayamayırım. Kayana yapacağım canlar. Ee, benim çocuklarım da bunu çok seviyorlar. İnce kayana diyoruz biz burada canlarım. Üç tane yumurta kıracağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Evet tabii de. Azıcık tuz atacağım. Bugün de mübarek rüzgar hiç geçmedi. Arkadaşlar bir de maydanozumuz var. Ama maydanozu ben biraz çırptıktan sonra şey yapayım buna. Sarılacak abi tele çünkü. Bunu sütle de yapabilirsiniz. Kafamın da yarısı görünüyor dediğim gibi. Tripodu koydum. Üçlüye koydum bacaklarını arkadaşlar. Yüksek oldu. Yaptığım görünmedi.
Bunu dediğim gibi ister suyla yapabilirsiniz. Ben ılık su yani ılık suyla yapabilirsiniz. İsterseniz sütle yapabilirsiniz bunu. Ama çok lezzetli oluyor. Benim çocuklar çok seviyor. Peynir koyarlar içine mesela yaptıktan sonra e, sarelle sürüyorlar. Yani her yönden yeni Allah için. Biraz daha bu sulansa daha kolay yoğrulacak da. Ben bazen aynı bu şekilde yaparım. Diyelim içine pazı koyarım, taze soğan koyarım, nane koyarım. Siz ama asıl şeysi bu yani. Tek yani krep değiller. Kimi krep değil buna. Bizim burada ince kayana derler. Canlar bu biraz cıvık bir hamur olacak. Öyle şey değil yani. Nasıl diyeyim? Açmalık hamur gibi değil veya şekerli bir de mesela ben yaparım. Onun gibi değil. Bu biraz daha sulu oluyor. Tavaya koyarsınız böyle bir kepçe kadar tavanıza göre. Mesela benim küçük tavaya koyacağım. Bir kepçe kadar. Bakın kıvamı bu canlar. Şimdi bunu iyice yoğuracağım. Patatesim de haşlandı. Üstünde kalmadı. Onu da tuzunu atarım. Başladı çünkü buradan görüyorum kaynamayı. Bu yeterli şimdi. Bakın mis gibi oldu. Böyle gösterebilirim. Yani kıvamı da bu. Çok sulu değil dediğim gibi. Çok da katı değil. Şimdi maydanozunu da doğrayayım içine. Bir tele bulaşması. Dediğim gibi taze soğanınız varsa koyabilirsiniz. Nane koyabilirsiniz. Ama asıl bunun şeysi bu yani. Diğeri de oluyor daha değişik. O da zevke bağlı. Heh.
Bizim Ali Yaşar şimdi akşama geldi mi bunu bitireceğim. Yemek tarzı şeyleri çok sevmiyor benim oğlan. Dediğim gibi büyücüğüm hiç şey yapmaz ama. Büyüğü ne bulursa yer. Pek nadirdir. Bir iki şey vardı yani onu sevmedi diğerlerini. Evet canlar, ben şimdi patatesimi de bakayım. Hep beraber bakalım bunu da sizle beraber. Tuzumu da alayım. Bakalım canlar patates ne alemde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bakın kaynıyor güzelce. Bakın bir tane daha. Gördünüz mü? Biraz daha pişecek ama. Oh. Ha şimdi olsanız da yesek. Canlar. Ama nerede bulayım sizi? Ah. Altını da koyayım ben bir oduncuk. Geçen yağladım onu ama gene sert açılıyor. Pullucum abla yapardı. Pullucum abla bayılırdı ateş çekmeyi. Ey gidi pullu, nerede bulayım seni pullu? Ah pullu pullu. Yine kaldım yalnız pullu. Ah. Bu da buna yeter arkadaşlar. Bu da böylecik pişsin. Kayanamı da yaparım Mustafa da çünkü acıktı anne dedi. Bayanla dedi bir tane kayana yap. Onu da yapayım canlar. Onu da gösteririm size inşallah. Çamaşırlarım asılmış burada, çarşaflarımı yıkadım ama rüzgar hep uçurdunlar. Evet canlar, ben geldim eve, tavam üstüne koydum. Azıcık yağ döktüm tavama. Kusura bakmayın, şimdi gene tripod koyamayırım. Çünkü bir türlü ayarını tutturamadığım için. Şöyle küçük tavada dedim size yapacağım ama Mustafa anne büyüğünü de yap. Dürüm gibi dedi saracağım. O yüzden iki kepçe koydum canlar. Bakın. Kaşıklarımdan ha böyle.
Şekli güzel olmadı çünkü elim kamera var elimde, o yüzden. Ama tadı güzel olsun. Önemli olan o. Evet, tahta kaşığım da makinede herhalde. Böyle canlar, bunu çok basit. Dediğim gibi fazla bir şeysi yok. Kıvamı bu şekilde. Bakın. Yani büyük tavaya ben koydum iki kepçe. Sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor. Yani her oyun bu yenir. Akşama da yapabilirsiniz. Sabah kahvaltısında da yapabilirsiniz. Pazar günleri de yapabilirsiniz. Hem basit, hem çok kolay, hem çok çabuk, pratik yani. O yüzden benim sıkça yaptığım bir e, pide tarzı diyeyim size. Böyle canlarım. Şimdi bunu yaptım mı da eve çorba yapacağım. Mercimek çorbası koyacağım üstüne. Bakalım gene eşim balık yolladı ama çocuklara dedim ki başka bir şeyler pişirmem lazım. Aliş balık sevmiyor. Sade bundan da istemem. Yani çorba da yapacağım. Çorbayı çok seviyorum o da mercimeği. Ama yanına gene bir yemek türü bir şey yapmam lazım. Bugün zaten bahçelere bir yere inemedim. Çünkü çok büyük rüzgar vardı buralarda. O yüzden Filiz aradı beni ama az önce ben aradım, onu açmadı. Şimdi o arayıp aray beni. Evet canlar. Ocak tabii ki de batıyor. Bakın. <laughs> Yağ sıçradı. Az önce sildim. Bizim işimiz bu. Her taraf temizle. Yap gene aynı.
Eşim de buna şey sürer azıcık, tereyağı sürer üstüne. O da öyle çok seviyor. Hepsi farklı farklı. Bir defa daha çevirsem yeterli olur herhalde. Hadi bakalım. Çok yağ kullanmayın arkadaşlar. Ben daha açık atayım ama bakın yani yanmış gelmesin size. İçi hamur kalmasın diye. Birazcık kızartayım onu. Evet arkadaşlar, o yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi bu Mustafa'nın ağzına layık oldu herhalde. O şimdi bunu yer. Eşimin incirleri de burada bakın. Daha yoktu onda var ama ötüleri de ağaca çıkmam lazım. O da çıkamam. Canlarım, ben bakayım şimdi ne yapabilirim. Tekrar yine videoyu kapatırken görüşürüz inşallah. Sevgili takipçilerim, patatesimi de haşladım, süzdürdüm. Ama akşam oldu. Bakın. Benden bugünlük de bu kadar. Herkese hayırlı akşamlar, iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Birbirinize lütfen yorumlarımızı yapalım. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederim herkese. Hepinize hayırlı akşamlar tekrardan. Allah'a emanet olun.